Kısa geçelim. Bir de bir Kemal Sunal taklidi yapalım. Rahmetli Kemal Sunal'ı da almış olalım bu arada. Şimdi ben rica etsem siz Ramazan olur musunuz? Oradan bana Şaban diye seslenir misiniz? <laughs> Mecbur biri şimdi Şaban diyecek. Yani Düdük Necmi kısacası. Şaban diye böyle sesleneceksiniz. Siz Ramazan olacaksınız.
Peki. Şaban.
Efendim Ramazan. <laughs> Allah Allah. Tencere yuvarlandı seninki benden kara. Allah. <laughs> Yapmasana kaşınıyor Memine. <laughs> Allah! Paralar nerede? Allah Metin! Böyle kısa kısa geçelim. Bir de... Alo. Benim dünya güzellerim helal mi? Duyamadım ayol, helal mi? Seveni görür Allah. Görür inşallah. Helal mi? Ay helal diyen dillerinizi yerim ayol. <laughs>